İyi akşamlar.
Ben kendimi sessiz alıyorum. Fatih dinleyelim. Toprağım çok güzel bir ders mahiyetinde Fatih bize tek tek anlatacak. Buyurun herkes tekrardan.
Şimdi nasıl anlatayım hepsini? Ben anlatayım siz o zaman.
Dinliyoruz.
Yani siz dinleyin. Nereden başlayayım ki?
Dinliyoruz biz. Başla istediğin yerden. Rahat ol.
Şöyle kamerayı bir çevireyim. Şimdi nasıl anlatayım size? Anıtkabir 1944 senesinde yapılmaya başlamıştır. Giriş kapısı buradadır. Burada sizi 26 merdiven bekler. Ama ilk önce 14 merdiven sizi burada bekler. Çünkü 14 İbranice'de Hazreti Davud'u simgeler. İbranice ben burada bakın Hazreti yani Davut yazarsanız İbranice her harfin bir numarası vardır İbranice'de. İnanmayanlar burada görebilir. İbranice David yazarsanız her harfin numarası var. Ben burada yazmışım. 4, 6, 4, 14 yapar. Ondan sonra 14 merdivandan sonra sizi 12 merdiven bekler. Çünkü Hazreti Yakup İsrail demektir. Yani Hazreti Yakup sonradan İsrail oluyor. Tevrat'ta yazar. Ve onun da 12 tane oğlu olduğu için 14 ve 12 eder 26. 26 da Yahve'dir. Yahve ben burada İbranice yazmışımdır. Çünkü I am who I am der. Musa soruyor sen kimsin? O da diyor I am who I am der. Musa'ya Tevrat'ta bunu okuyabilirsiniz. İlk defa Allah kendini Yahve olarak isim veriyor orada. Yani benim diyor. DH yani Lord diyorlar işte ama onların Allah'ı Yahve'dir. Ve İbranice Yahve yazarsanız her harfin numarası vardır dediğim gibi 26 çıkar. Çünkü 14 ve 12 26 yapar. Bu bir şifredir. O yüzden giriş kapıda burada sizi 12 merdiven bekliyor Anıtkabir'de. Ve onun yükselişi de 4 metredir. Tamam mı? Ondan sonra şöyle yaparsınız. Şimdi sol tarafa bakıyorsunuz. Giriş, şimdi siz buradan 26 merdiven çıktıktan sol tarafa bakarsınız. Sol tarafta 3 peygamber sizi bekliyor. Bakın şurada elinde kitap tutuyor. Bu Hazreti Musa'dır. Musa da Adem Aleyhisselam'dan sonra 26. jenerasyondur. Bakın. Ve Yahve yani onların Allah'ına işte yazarsanız 26 çıkar. Şu ortada arkada duran, biraz bakın arkada duruyor, bu Hazreti Davud'dur. Onun oğlu da Süleyman'dır. Süleyman da Kudüs'te o tapınağı yapıyor. Ve masonlar da işte onu sonra anlatırım. Bunlar burada üçgen olarak duruyorlar orada. Bunu bile bile yapmış Emin Onat ve Profesör Emin Orhan Arda ikisi de. Ve karşı tarafa şimdi sol tarafa baktığınız zaman şu sol tarafta 3 tane kadın bekliyor sizi. Bu da işte peygamberlerin hanımlarını simgeler. Çünkü onlar da önemlidir evlenmek, yuva kurmak. Bunlar da orada üçgen olarak dururlar. Şöyle koyduğunuz zaman. Şimdi siz erkeği ve kadın birleştirdiğiniz evlenirler, yuva kurarlar. Tam Ankara'da göbeğimizde birinci, hadi büyük bir şifre görürsünüz. Davut Yıldızı çıkar. Tam göbeğimizde bile bile Anıtkabir'de ilk şifremiz şöyle söyleyeyim Davut Yıldızı. Çünkü Hazreti Davut İsrail oğullarını bakın burada Kanaan'da yani Filistin topraklarında birleştiriyor. 33 sene Kudüs'te hükmediyor. Ondan sonra sizi tabii ki aslan yolu bekliyor sizi burada. 262 metre uzunluğu vardır bunun. Sol tarafta 12 aslan, sağ tarafta 12 aslan. Şimdi